Herkese merhaba arkadaşlar. GrandSuite versiyon 2.4 eğitim serilerine devam ediyorum. Bu videomun konusu paket birleştirme ve mevcut paketlerin içinden bir şeyler silip yer açma. Bunu bir senaryoyla anlatmak istiyorum. Bir kullanıcı olarak ücretli, ücretsiz setlerim var ve ben bunların içinden ihtiyacım olanları kullanıp olmayanlardan kurtulmak istiyorum. Bunu yapmak için nasıl bir yol izlemeliyim? Hep birlikte bunu görelim. Piyasada iki tane resmi ücretli paketimiz var. Bu iki paket satışta. Ayhan Gezer A2 Set ve Volkan Solmaz Volki Zen paketi. Bunlar ücreti karşılığında sahip olunabiliyor. Karma V3 paketi ise bizim ücretsiz olarak yayınladığımız paket. Şimdi şunların boyutlarına bakacak olursak A2 Zen 600 küsür megabayt, Karma 630 MB, Volki 300 küsür megabayt. Şimdi bunların hepsini birleştirip cihazımıza atamayız. Çünkü toplam hafızamız 1,5 GB. Cihazımızın hafızası 768 MB olduğu için bir hafıza optimizasyonu yapmamız gerekiyor. Ya da sadece kullanmak istediğimiz verileri dahil etmemiz gerekiyor. Hemen koyulalım işimize. GrandSuite'imizi açıyoruz. GrandSuite ile birlikte gelen yeni özelliklerden biri şu otomatik ses tanıması. Cihaz otomatik bağlanıyor. Eğer cihazınız USB ile bağlıysa GrandSuite açılır açılmaz artık otomatik olarak bağlanıp size hazır hale geliyor. Release bölümünde öncelikle eksiltme işlemi yapacağımız için Expansion'ı tıklıyoruz ve MPK'mızı içeriye import ediyoruz. Şimdi A2 Zen'i seçtim. Mesela A2 Zen'in içinde bunlar varmış. A2 Dante, Zen, A2 sesler. Böyle bir çalışma yapılmış. Ritimleri dosyalarını bir klasörde toplamış. Sesleri de başka bir klasörde toplamış. Diyelim ki siz A2'nin sadece A2 setinin sadece ritimlerini kullanacaksınız, seslerini kullanmayacaksınız. Ya da seslerin içinden istediklerinizi bırakacaksınız, istemediklerinizi kaldıracaksınız. O zaman ne yapıyoruz? Tekil silme yapmak istiyorsanız sağ tuş sil deyip o içerikten kurtulabiliyorsunuz. Bunu iki kere tıklarsanız düzenleme sayfası açılmaz. Çünkü bu bir pakettir artık ve üstelik kilitli bir pakettir. O yüzden düzenleme yapamazsınız. Sadece eksiltme işi yapabilirsiniz. İster böyle toplu seçim yapabilirsiniz. İsterseniz kontrol tuşuna basılı tutarak Tekil seçimler yapabilirsiniz ya da şuradaki paketten komple kurtulabilirsiniz. Bu paketten kurtulduk. Sadece ritimlerini bıraktık diyelim. Buradan tamamlandı dedikten sonra artık bu bizim sadece ritimleri olan ama sesleri olmayan A2 paketimiz. Karışıklık olmasın diye de bir de isim yazalım. Sessiz diyelim buna. Sesleri alınmış. Arada böyle uyarılar alabilirsiniz. Çünkü cihazınız güncel değilse ve MIF'iniz eski Dante sürümünün MIF'i ise bu uyarıyı verir. O yüzden size cihazınızı güncellemenize zorluyor. Burada tamam dedikten sonra kaydımız başarılı. Şimdi bakalım A2 Zen sessiz. Bakın 369 MB'a düştü. Daha sonra gelelim, diyelim ki ben karmadan şurada expansion butonuna tıklayıp karma paketi import edelim. Ben burada diyelim ki sadece zurnaları kullanacağım. Geri hiçbir şey istemiyorum diyorsanız paketleri, daha doğrusu klasörleri teker teker silip, evet, şurada da sadece zurnaları bıraktım. Ben burada bu paketten sadece zurnaları kullanmak istiyorum diyorsunuz. Tamamlandı diyorsunuz. Karma V3 zurnalar diyorum buna. Kayıt başarılı. Zurnalara bakalım. 23 MB'a düştü gördüğünüz gibi. Şimdi de Volkizen'den bir şeyler alalım. Expansion butonuna tıklıyorum. Volkizen'i seçiyorum. Evet. Burada neler var? Sesler ve kitler var. Burada loop. Burada altyapı seslerini kullanmış. Buraya yeni kitler eklemiş. Buraya da birkaç ses koymuş. Burada da sadece ses ve kitleri alalım. Çünkü içeriği dinleyip bilmediğim için neye işime yarayıp neye yaramayacağımı bilmiyorum ama bu bir senaryo. Burada siz kendi ihtiyacınıza göre eksiltme işlemleri yapabilirsiniz. Buradan da Volkizen ritim ve ses diyelim. Kayıt başarılı. Şimdi ritim ve ses. Evet, 300 MB'a düştü. Sessiz ve karma zurnalar 695 MB'a, 3 setten de istediğimiz her şeyi sığdırdık ve aldık. Şimdi şurada bir ikonumuz var. Bu birleştir ikonudur. Birleştir ikonunu tıklıyoruz. Buraya enstrümanımızın kimliğini girmemiz gerekiyor. Çünkü ücretli setlerimiz de var ve bizim cihazımıza kilitlendiği için burada kendi cihazımızın kimliğini girmek zorundayız. Diyelim ki buradaki benim cihazımın kimliği Şuraya bakalım. Evet, şu benim cihazımın kimliği. Expansion diyorum. A2 Zen sessiz ekle. Karma V3 zurnalar ekle. V2 Zen ritim ve ses ekle. Bunları birleştir diyorum ve bekliyorum. Eğer burada farklı bir kimliğe ait bir paket olsaydı kimlik çakışması deyip birleştirmeyi iptal ederdi. Burada dikkat etmeniz gereken kilitli setlerin size ait olması. Bir başkasının kilitli setini kendi setinizle birleştiremezsiniz cihazınıza. Çünkü cihaz kimlikleri farklı. Artık buraya da final deyip kaydedersem artık final.mpk dosyamızı cihazımıza yükleyip 3 paketi de birleştirmiş olarak kullanabiliriz. 694 MB bir setimiz oldu ve 3 paketten de ihtiyacımız olanları aldık. Bu videoda bu kadardı arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.